Herkese merhaba. Ben Avukat Ömer Sefa Canata. Boşanıyorsunuz ve aklınızdaki soru şu: çocuğum kiminle kalacak? Velayet, çocuğun bakım, eğitim ve temsil sorumluluğudur. Kime verileceğine hakim karar verir ve bu konudaki tek ölçü çocuğun üstün yararıdır. Yani çocuk nerede daha güvende, daha mutlu, daha düzeni bozulmadan yaşayacaksa orası. Hakim neye bakar? Çocuğun yaşı ve ihtiyaçları, ebeveynlerin bakım kapasiteleri ve zamanları, ev, okul, sosyal çevrenin devamlılığı, kardeşlerin ayrılmaması, küçük yaşlarda anne bakımı önemli görülür. Ve bu tabii ki bir kesin kural değildir. 12 yaş ve üzerindeki çocukların görüşü özellikle dikkate alınır. Dava sürerken geçici velayet verilebilir. Nihai hükümle birlikte velayetle ilgili de bir karar verilir. Velayeti alamayan ebeveynin düzenli görüş hakkı vardır. Engellenirse yaptırımı olur, hatta velayetin değişmesi bile söz konusu olabilir. Ortak velayet mümkün müdür? Anlaşmalı boşanmada ve çocuğun yararına ise evet. Çekişmeli dosyalarda ise istisnaidir. Peki verilen velayetle ilgili verilen karar değişir mi? Eğer şartlarda bir değişiklik, çocukla ilgili bir ihmal, şiddet, yeni gelişen bir bağımlılık durumu gibi riskler varsa ya da çocuğun büyümesiyle birlikte gelişen ihtiyaçları durumda değişiklik gerektiriyorsa velayetle ilgili durum yeniden düzenlenebilir. Özetle konu anne babanın değil çocuğun yararıdır ve her dosya farklıdır. Aklınıza takılanları sormak için bize ulaşabilirsiniz. Esenlikler dileriz.